Herkese selamlar arkadaşlar. 16 Mayıs Pazartesi İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Pazartesi günü için 3 maçlık bir kupon önerim olacak. Onun dışında da 7 maçı da böyle bir genel tahminlerde bulunacağım. Onlar biraz daha kupon dışı olacak. Hani sizin yaptığınız, belki yapacağınız kuponlarda seçeceğiniz maçlara yardımcı olmak amacıyla böyle bir şey düşündük bu videoda. En azından belki orada kendi tahmin ettiğiniz kuponunuzu koymak istediğiniz bir maç varsa belki siz de aynı şeyi düşünüyorsak size biraz daha bu cesaretlendirir diye düşündüm. Yani bir fikir amaçlı 7 tane daha günün ekstra 7 maçına daha tahmin vereceğiz. Ama ana kuponumuz 3 maçlık bir kupon olacak. Birazdan bunlara geçeceğiz. Öncesinde pazar günü gerçekten de efsane bir pazar günü oldu. 3 tane kupon paylaştık pazar günü ve 3 kuponumuz da geldi. YouTube'da ne yaptık? YouTube'da bir korner kuponu paylaşmıştık. 2,10 İddaa oranlı bir kupon. Bologna, Sassuolo ve Tottenham Burnley maçlarına gayet güzel bir şekilde geldi. Sassuolo 54. dakikada zaten 9 kornere ulaştı. Tottenham'dan ilk yarı 5 korner bekliyordu ki geldi. Baskıda başlayabileceğini, zorlanabileceğini düşünüyorduk zaten. Ki geldi, çok güzel bir şekilde korner kuponuyla kazandırdık. Ardından önerdiğimiz diğer futbol kuponumuz da geldi. YouTube'dan önerdiğimiz West Ham Manchester City maçında özellikle West Ham'ın iç saha performansından dolayı üste doğru yöneldiğimi söylemiştim zaten. West Ham'ın gol atabileceğini tahmin ediyordum. Bekliyordum böyle bir City'nin zorlanmasını. Üste gitti maç. Göztepe Beşiktaş maçında Göztepe'nin çok vasat olduğunu anlatmıştım. Beşiktaş'ta yine 1.5 gol üstü önermiştim. Beşiktaş ilk yarı kırmızı kart görüp 10 kişi kalmasına rağmen 10 kişi 2 gol buldu. Ardından 9 kişi de kaldı. Yani gerçekten Beşiktaş'ı da tebrik etmek lazım burada. Ya da Göztepe acaba bu kadar da kötü olduğunu kabul etmek lazım. Belki de ki 10 kişi Beşiktaş gitti, 2 tane golü bir şekilde buldu ve kuponumuzu kazandırdı. O da güzel, biraz daha bir tık daha oranı ufaktı diğer kupona göre ama güzel kupondu, güzel geldi ve YouTube böylece 2 kupon önermiştik. İkisi de geldi. YouTube %100 gelmiş oldu. Bir de Instagram'a kupon attık. Cumartesi günü de Instagram'a kupon atmıştık. Instagram'a da yavaş yavaş kupon atmaya başladık. Tekrar bir süre ara vermiştik oraya. Orada da Türkiye Ligi için bir kupon atmıştık. O da geldi çok güzel bir şekilde. Alanya ve Antalya maçlarını 2.5 gol üstü önermiştik. Alanya son dakikalarda attı güzel bir şekilde ki özellikle ikinci yarıyı tamamını takip ettim ben Alanya Gaziantep maçının. Yani inanılmaz pozisyonlar kaçtı. Gaziantep inanılmaz pozisyonlar harcadı özellikle. 2-3 tane çok net pozisyon harcadı. Çok erken gelebilecek goller biraz geç geldi ama geldi. Böylece Instagram kuponumuz da kazandı ve 3 kuponumuzun 3'ü de kazandı pazar günü. Gayet güzel geçti. Birçok kişi kazanç elde etti. Değerlendiren herkesi tebrik ediyorum. Pazartesi de inşallah böyle devam edeceğiz. Sabırlı ve sakin bir şekilde yolumuzda ilerleyeceğiz inşallah.
Diyelim. Şimdi gelelim pazartesi gününün maçlarına, daha fazla uzatmayalım. Önce kuponumuzla başlayalım. Dediğimiz gibi 3 maçlık kuponumuz var. Şimdi bir de kuponumuz İzlanda ve Norveç liglerinden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ligler önümüzdeki hafta sona eriyor ve yavaş yavaş Kuzey liglerine giriş yapıyoruz. Kuzey liglerini geçen yıllarda da takip ediyorduk. Bu sezon başladı, daha yeni yeni liglere oturuyor. Onu söyleyeyim, yani şu an tam anlamıyla oturmadı ligler. İzlanda bir tık daha iyi gibi ama Norveç, özellikle Amerika MLS, Amerika kıtasında da var, Norveç ligi olsun, tam %100 oturmadı diyebilirim. Sürpriz sonuçlar çıkabiliyor. O yüzden biraz daha temkinli oynamak lazım buralar. Yani bir 2-3 haftaya daha ihtiyacı var bu liglerin oturması lazım. Ondan sonra daha net sonuçlar çıkar diye tahmin ediyorum. O yüzden bu tarz kuponlarda biraz daha limitlerinizi düşürerek, düşürerek oynamanızı tavsiye ediyorum ki sonradan bir sürpriz yaşanırsa üzülmeyin diyelim. Şimdi Vikingur Breidablik mücadelesiyle başlayalım. Günün en güzel, en keyifli maçlarından birisi olmaya aday bir mücadele. Deplasman takımı ligin lideri, ev sahibi de ligin dördüncüsü durumda. Deplasman ligde 5'te 5 yaptı. Müthiş bir başlangıç yaptı. Aynı zamanda şöyle bir hatırlatma yapayım. Bu iki takım geçen yıl ligin ilk iki sırasını alan takımlar. Burada ev sahibi Vikingur geçen yılın şampiyonu. Deplasman takım Breidablik ise geçen yılın ikincisi. Yani bu ligi domine eden takımlar diyebiliriz geçen sene. Bu sezonu da ikisi de güzel başladı. Dediğim gibi deplasman 5'te 5'te başladı. Son iki maçı 3-2 ve 5-1'lik galibiyetler aldı. Ev sahibinin de en dikkat çekici performansların iç sahada olduğunu görüyoruz. 4 maçta 3 galibiyet almış. Bu 4 maçın tamamı KG var. 2.5 üstü olmuş. Hatta son 3 maçı 3.5 gol üstünde gitmiş. Yani kendi evinde gol buluyor. Son 3 maçında 4'er gol atmış bir takım. Deplasman takım Breidablik'le son 2 maçında da gol yemiş. Zaten her maçını skor bulmuş. Kazanmış her maçını. Bu maç gollü geçmeye çok aday bir mücadele. Bence çok keyifli maç olur. İki takım da birbirine gol atabilir. Ben toplam gol 2.5 üst tercihini burada yapacağım. KG var da olabilir. Ama burada hiç belli olmaz. Bir takım gelir 3 tane atar, 3-0'a bile götürebilir bir maçı. Öyle söyleyeyim size. O yüzden bu maçta hemen seçelim maçımızı. 2.5 üstümüzü. Vikingur Breidablik maçında gollere yöneleceğiz burada. Diyelim burada yanlış seçmişim. Bunu düzelteyim. 2 dakika şuradan bulayım. İzlanda Ligi'nde de dediğim gibi şu an bu sezon en verimli lig İzlanda Ligi gibi görünüyor. Onu söyleyeyim size. Norveç ligleri tam anlamıyla henüz oturmuş değil. Sürprizler çıkabiliyor. Dikkatli olmak lazım. 2.5 üst oranı 1.57. İddaada bu biraz daha ufak ama güzel bir maç olacağını tahmin ediyorum bu maçın. Şimdi gelelim ikinci maçımıza. Gene aynı ligden devam edeceğiz. Reykjavik Keflavik mücadelesi oynanacak. Burada ev sahibi ligin 6. sırasında, deplasman takımı ise ligin 9. sırasında yer alıyor. Bunu belirteyim. Şimdi burada ev sahibi takıma baktığımızda son maç bir 2-1'lik galibiyeti var. Onun dışında ligin genelinde 5 maçta 2 kez kazanıp 3 kez kazanamadığını görüyoruz. Deplasman takımının da son 2 maçta 4 puan aldığını görüyoruz 3'er gol atıp. Ondan önceki 3 maçında Puan alamamış. Şimdi burada ev sahibi takım maça favori çıkıyor. Net favori. Neden bu kadar oranı düşük diyebilirsiniz. Yeterli bir formu yok. Neden bu kadar ev sahibinin oranı düşük? Şöyle söyleyeyim. Ev sahibi takım ligdeki 2 maçını kazanmış ve 3'ünü kazanamamış. Ama kazanamadığı 3 takım ligin ilk 3 sırasındaki takımlar. Deplasman takımı ise son 2 maçını kazanmış. Bu son 2 maçında kazandığı takımlar da ligin son 3 sırasında yer alıyor. Bu iki takım da lige yeni çıkmış takımlar. Leiknir ve Westermanjer takımları ligin yeni ekipleri. Yani deplasman burada zayıf takımlardan puan alırken ev sahibi güçlü takımlara puan alamamış. Yani kendi evinde mesela ev sahibi 2 maç oynuyor. Bir beraberlik, bir mağlubiyet alıyor. Gene ligin birincisi ve üçüncüsüne karşı oynuyor bunları. Deplasman takımı Keflavik ise 3 deplasmanında da mağlup oluyor ve toplam 11 gol yiyor. En az 3 gol yemiş bir takım. Gene şöyle bir detay daha vereyim takip etmeyenler için. Ev sahibi takım geçen yılın üçüncüsü. Ligin üçüncüsü, deplasman takımı ise ligin 10'uncusu. Yani sondan üçüncü takım diyebilirim. Dolayısıyla da burada ev sahibi net favori. Bana göre de net favori. Yani burada kazanır ev sahibi. Hatta kazanırken ben şöyle düşündüm. Oranı bir tık daha artırmak adına 1 ve 1.5 üstüne gitmeyi düşündüm burada. Çünkü 2 gol de gelecek gibi duruyor. Yani burada deplasman takımı Keflavik özellikle deplasmanlarda çözülüyor ve çok gol yiyor. Yani 3 deplasmanında gidiyor 11 gol, maç başı 3, en az 3 gol yemesi bence tesadüf değil. Geriye düştüğünde çözülüyor demek ki. Burada ev sahibi golü atar ve öne geçerse bu rakibi çözer. İkinci golü de gider düşüncesindeyim. O yüzden bu maç 1-0'da kalmaz bence. O yüzden de 1 ve 1.5 üst. Burada biraz oran artırmaya gittim. Dileyenler, Avrupa'dan oynayanlar oran bana yeter, maç sonucu 1 oranı yeter diyorsanız maç sonucu 1'i de tercih edebilirsiniz. Ama İddaadan oynuyorsunuz bir tık oran artırmak adına burada 1.62 mesela oranı. İddaada da 1.40 küsür oranı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve güzel bir oran olduğunu düşünüyorum. Şimdi normalde bu iki maç benim günün kuponum aslında. Yani İddaadan önereceğim kupon bu iki maç ki İddaa oranı 1.90 küsür bu iki maçın. Ama İddaanın MB'si 3 koyduğu için bu lige maalesef bunu kupon olarak alamıyoruz. Dolayısıyla da burada kuponu tamamlayacak bir maça ihtiyacımız vardı. Ben de sıradaki maçımı sadece kuponu tamamlamak için koydum. Onu söyleyeyim size. O yüzden oranı yok. Çok düşük oranı. O da ne maçı? Norveç'ten Viking Jerv maçı arkadaşlar. Burada doğrudan bir ev sahibi galibiyetine gittim. İddaa oranı 1.06. Kuponu tamamlamak için bunu da koyarsak 2,05 gibi bir İddaa oranı yapıyor kupon. Ev sahibi takım ligin lideri. Geçen yıl 3. bitirmişti ligi. 6 puan farkla şampiyonluğu kaçırmıştı. Bu sefer iyi gidiyor. Lider oldu. Geçen hafta bir sürpriz yaşadı. Kendi evinde 0-0 berabere kaldı. Güzel bir formu vardı. Ama bu sefer karşısında kazanabileceği bir takım var. Deplasman takımı Jerv ligin yeni ekibi. Bu sezon çıktı lige. Toplamda 7 puanı var. Ligde bu sezon çıktı 2 deplasman maçında kaybetmiş ve gol atamamış. Viking etkili saha performansı var. Son maç dediğim gibi 0-0'lık bir berabere kaldı ama öncesinde Molde'yi yendi.
Bodo Glimt'i yendi. Kendi evinde 3 maçlık bir galibiyet serileri vardı. Bu maçta kazanması çok muhtemel. Çok net favori. Hiç altına üstüne ilk yarısına girmeden direkt maç sonucu 1-1-0-6. Bu oran kapanabilir de yarın, ben size söyleyeyim. Çünkü yener ev sahibi burada. 1.06 direkt İddaa oranı. Direkt bunu maç sonucu bir koyun kuponunuza. Kuponu tamamlayın. 3 maçlık kupon yapın geçin. Dediğim gibi İzlanda Ligi'ndeki maçlar güzel arkadaşlar yani. Burada da kuponu tamamlamak için mecburen böyle bir tercihe gidiyoruz. İddaada MBS 3. İnşallah şimdi önümüzdeki hafta ligler bitecek. İnşallah ligler bittiğinde şu en azından İzlanda gibi, Norveç gibi ligleri MBS 2 yaparlar. MBS 3 açmazlar inşallah da biz de ağız tadıyla bu maçları 2 maçlık kuponlar yapabiliriz. Zaten bizi takip ediyorsanız biliyorsunuz. Biz 2 maçlık kuponlar yapıyoruz sürekli. Diyelim kuponumuzu oynayalım. 3.02 Avrupa oranı bunun. İddaa oranı ise 2,05'ti arkadaşlar. Değişmediyse bu 3 maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gayet güzel tercihler olduğunu düşünüyorum. Ve demiştik ki alternatif maçlarımız, bir de alternatif liste sunacağız. Orada çok detaya inmeden kısa kısa anlatayım. İstiyorsanız böyle kupon yaparken ufak kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Ya da sadece yorumlamış olayım. Norveç'te Bodo Glimt Tromsø maçında karşılıklı gol var beklentim var. Özellikle ev sahibi Bodo bu sezon gol yeme alışkanlığına ulaştı. Kendi evindeki 3 maçta karşılıklı gol var olmuştu. Tromsø'da haftalardır gol bulan, iyi de bir fena olmayan bir forma sahibi takım. Burada Bodo'ya gol atabilir. 1.59'luk karşılıklı gol var oranı var ki gayet güzel değerlendirilir. Gene Lillestrøm Sarpsborg maçında ev sahibi favori de olsa özellikle deplasman takımı Sarpsborg son iki, daha doğrusu ligde oynadığı iki deplasmanda aldığı skorlarla burada ev sahibine gol atabileceğini bence gösterdi. Karşılıklı gol var oranı gene yüksek, burada da 1.51. Burada da karşılıklı gol var beklentim var. Norveç 1'de Fredrikstad Skeid mücadelesinde bir ev sahibi galibiyeti beklentim var. 1.39'luk oranı var. Deplasman takımı henüz galibiyeti yok. Zorlasa da rakiplerini puan çıkartamıyor. Ev sahibi takım Fredrikstad kendi evinde bence iyi bir takım. Kazanır. 1 ve 1.5 üstün oranında 1.59. Bu da değerlendirilebilir bence. Sampdoria Fiorentina maçı. Sampdoria'ya çok acil puan lazım. Çok kritik, son hafta terlememesi için bu maçta bir puana ihtiyacı var bence. Fiorentina da ilk 6 ilk 5'e zorluyor ama Sampdoria dirençli oynarsa zorlanabilir. İki takımın da son haftalarda düşük skorlu maçları var. 3.5 gol altı 1.29 oranı var. Yani gollere yönelmem bu maçta ama 3.5 gol altını yapar yazarsam kuponuma yazarım. 1.29'luk oranı var. Danimarka'da Silkeborg Midtjylland maçı bana göre çok net KG var maçlarından birisi. 1.39'luk oranı var. Deplasman takımı son maç Brøndby 2-2 berabere kaldı ve şampiyonluk şansı artık bitti gibi. Silkeborg da bu playoff grubunun en formda takımlarından, kendi evinde gol atar bence Midtjylland'a. Midtjylland'da karşılık verir düşüncesindeyim. Juventus Lazio maçında Juventus pek bir iddiası yok. Yorgun. Haftalardır KG var oluyor maçları. Lazio'da son maç haricinde 5 maçtır KG var olmuştu. Bu maçta deplasmanda bence gol atar. Juventus'a kendi evinde karşılık verir. KG var düşünüyorum. 1.48 oranı var. Burada yalnız ufak bir detay. Lazio'da Immobile'nin durumu şüpheli görünüyor. Immobile oynamazsa Hücum tarafında belki zorlanabilir Lazio ama oynadığı takdirde KG var gelir diye düşünüyorum. Son olarak Newcastle Arsenal zor bir maç Premier Lig'de arkadaşlar. Dikkat edin, günün sürprizi bu maçtan gelebilir. Ben Newcastle'dan burada bir zorluk çıkartmasını bekliyorum. Arsenal için zor bir maç. West Ham City maçı için dediklerimin aynısı bu maçta da geçerli. Newcastle'ın iç saha performansı çok iyi ve çok dirençli oynuyor. Ben bunu kuponuma koymam ama koyarsam 3.5 alt koyarım yine. 1.27 oran ya da çok korner beklemem, 10.5 korner alt da diyebilirim. 1.30 oran. Diyelim bu 7 maçı da böylece geçmiş olalım. Güzel beğenileriniz gelirse eğer bu 7 maç içerisinden de bir kupon yapıp Instagram sayfamızda pazartesi paylaşabiliriz. Tamamen size bağlı. Belki şöyle bir artı 100 beğeniyi görürse bu videomuz, ben de böyle bir şey yaparım. Değerlendirecek herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar salı günü videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.